Bel fıtığı olan hastalara egzersiz öneriyoruz. Sadece akut, çok ağrılı dönemlerde egzersiz yapmalarını istemiyoruz. Bu ağrıyı arttırabiliyor ama ağrılar azaldıkça mutlaka egzersizlere başlamamız gerekiyor. İlk başlamamız gereken egzersizler bel ve karın adelelerini kuvvetlendirici, aşırı yüklenmeden yapılacak egzersizler. Mutlaka birinci kural, egzersizlere hafif yoğunlukla başlıyoruz. Giderek şiddetini arttırıyoruz. Uzun vadede de bel ağrısının tekrarlamasını önlemek için hastalarımızın düzenli egzersiz yapmalarını istiyoruz. En çok önerdiğimiz egzersizler yürüme, yüzme ve bisiklet olabilir. Yüzme dediğimiz zaman daha çok tercih ettiğimiz sırt üstü yüzme. Bütün omurga sağlığı için oldukça yararlı. Kulaç yüzme yapılabilir ama stilli yapılmak koşuluyla. Kurbağalama yüzmenin çok yararı olduğunu söyleyemiyorum, özellikle bel ağrısı olanlarda. Bunun dışında özellikle öne eğilerek yapılması gereken egzersizlerden hastalarımızın kaçınmasını istiyoruz. Mesela kürek, bel fıtığı geçirenlerde hiç önermediğimiz bir egzersiz.